Tiyatro kursuna arkadaşlara yazdım şiir. Ee, beş idik, altıya çıktık arkadaş. Yani biz beş arkadaş idik, bir daha eklendi, altıya çıktık. Onlara yazdım. Ee, bakayım tiyatrodaki arkadaşlara nasıl bir şiir yazmışım. Ee, benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Saygı, sevgi, yaş sınır tanımaz. Kardeş, dost gibiyiz. Biz bir bütünüz. Bizler güler gibi hep açılırız. Güller gibi hep açılırız. Beş idik, altıya çıktık arkadaş. Güneş gibi biz de dost olmayız. Zamanı gelince der ki batarız. Rüzgar eser gider, dosta kalırız. Beşik, beş idik, altıya çıktık arkadaş. Gökçeoğlu görür gerçeği yazar. Altılı dostuz, so- sorarız hal hatır. Gönül durmadan sevdasını arar. Beş idik, altıya çıktık arkadaş. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza.